Herkese merhabalar, hayırlı cumalar, mutlu günler diliyorum sizlere. Bugün de her gün olduğu gibi yine sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Ayrıca bugün akşam da yine izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım arkadaşlar sizler için. Ayrıca üyelere özel videolarımız da gelmeye devam edecek. Evet, bugün için ekstra bir vaktim olmayacak. Fakat yarın üyelere özel kahve falı da yorumlayacağım arkadaşlar. Üyelere ekstra videolar paylaşıyorum. Belirtmiştim bunu. Haftada en az 2 video olacak şekilde. Hadi diyelim ki bir hafta vaktim olmadı, bakmadım. Öbür hafta daha fazla video bakarak söz verdiğim şekilde ayda en az 8 video olacak şekilde üyelere özel videolar paylaşıyorum. Üyelere özel kahve ve tarot falı videosu. Sizler de daha fazla videoya erişmek isterseniz katıl butonuna tıklayarak kanalıma üye olabilirsiniz arkadaşlar. Üyelikler ücretli. Bu yüzden bu tabii ki size kalmış bir şey. Fakat abonelikler ücretsiz. O yüzden hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorumlarınızla da destek olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ve hemen açalım. Sözümüzü daha fazla uzatmadan bakalım falınız neler söyleyecek. Şükür ki bugün nazar görmedim <laughs> arkadaşlar. Şöyle nazar yok ama bir sıkıntı gibi böyle bir içinizde bir şey oturmuş sanki. Birinden negatif enerji almak diyeyim. Hani nazar değil de birinden kıllanmak. Ben bu insandan şüpheleniyorum ya da bu insan iyi niyetli değilmiş gibi geliyor gibi. Böyle birisi bir kafanıza takılmış. Orada bir soru işareti kalsın. Çünkü sezgileriniz durduk yere bunu söylemez. Böyle bir şey olmuş sanki. Ya da bir olayla ilgili bana söylediği fakat bana çok inanılır gelmediği söylediği şeyler gibi. Hani böyle bir his uyandırmış olabilir. Bir de yollarınız açılmış. Bu ara gerçekten bir seyahat olabilir. Hani hiç planda yoksa da olabilir. Bu ara dediğim şu bir aylık süreçten bahsediyorum. Önümüzdeki bir ay içerisinde bir yerlere gitme ihtimaliniz çok çok yüksek. Hatta tercihli olabilir. Ben birden fazla yol gördüm. Hepsine gitmeseniz bile aralarından bir seçim yapmak gibi bir durum olabilir. Hani aynı tarihlere çakışan bir şeyler olabilir veya işte gerçekten belki tatil için benzeri bir durumda olabilir. Bilemem ama böyle bir şey var. Evet. Şimdi burada sorumluluk almamak için böyle her şeyi nasıl desem bilmiyormuş, anlamıyormuş gibi yapan birisi var. Veya şöyle de olabilir. Hani bir ortamda iş yapılacağını anladığı zaman kaçan, bahaneler bulan gibi bir kişi. Böyle biri canınızı sıkmaya başlamış giderek. Yani bütün sorumluluğu her yerde hep bize atıyor. Bu kişinin bu huyundan bıktım gibi bir durum arkadaşlar. Bilmiyorum bu kişi kimdir ama bu kişiden yana bir derdiniz var. Bunu görüyorum.
Evet. Yani şöyle diyeyim, bir şans vermekten bahsediyor. Bakın bir ipi tam kesip atacakken o makası tekrar şey yapıyorsunuz. Hani açmıyorsunuz, kapalı kalıyor. Yani burada ne demek var? Şunu söylemeye çalışıyorum. Arkadaşlar burada bir ilişkiyi tam bitirecekken şans vermek. Hadi bakalım son bir şans daha. Bu belki gönül ilişkinizde, aşk ilişkisinden bahsediyorum. Belki arkadaşlık ilişkinizde, akrabalık, komşuluk, iş ilişkisi, hani bilmiyorum ama birine bir ikinci şans vermişsiniz. Şimdilik aydınlık görünüyor, bilemem fakat önümüzdeki süreç gösterecek haklı olup olmadığını. Ama birilerine böyle bir ikinci şans vereceksiniz. Evet, iki ayağınız bir pabuca girmiş. Yani şöyle, ya bir işi son güne bırakmışsınız ya da son anda bir iş çıkmış. İkisinden biri. Çünkü bu telaşınızın nedeni ne olabilir? Belki de unuttunuz, hani son ana kaldı. Şöyle bir şey vardı, yapacaktım, bak ben unuttum. Şimdi böyle mecburen hızlı bir şekilde halledeceğiniz. Bu yüzden de telaş ya da stres yapabilirsiniz. Bunu söylüyor bize. Kulak tıkaçları çıkmış arkadaşlar. Kulağınızda değil ama şu var. Bu ortamlara mecburen gireceksem bazı şeyleri duymazdan gelmek. Yani o tıkaçları yeri geldiğinde kulağınıza tıkıyorsunuz gibi. Duyduğunuz şeyleri duymamış gibi yapmak, o ortama dahil olmamak diyeyim, hiç yorum yapmamak. Hani hoşlanmadığınız ortamlarda bulunmanız gerekebilir aslında. Bir diğer nedeni de, anlamı da bu aslında. Çünkü kulağınıza sık sık o tıkacı koyduğunuzu görüyorum. Evet. Arkadaşlar burada güvenilir biri olma unvanı kazanmak gibi, nasıl desem. Yani sanki böyle heykeliniz yapılmış ama köpek şeklindesiniz. Köpek sadakati, dostluğu, dürüstlüğü, güvenilirliği, bunu simgeler arkadaşlar. Sizin büstünüzün bu şekilde olması da hani bir saygınlık kazanmak ama bu özelliğinizden dolayı birileri size çok fazla güveniyor. Bak, bakın <laughs> bak diyorum. Bu sizin için çok iyi bir şey ama bir taraftan da kötü olan bir şey var. Evet, çevrenizdeki herkes size çok güzel, gözü kapalı güvenebiliyor ama sizin gözü kapalı güvenebileceğiniz insan sayısı maksimum 1-2 yani. Yok. Hani burada hep onlar şanslı. Siz o kadar şanslı hissedemiyorsunuz çünkü hani onlar size gelip bir şeyi söylediğinde biliyorlar ki sorununu çözeceksiniz, biliyorlar ki yardımcı olacaksınız, biliyorlar ki iyi niyetlisiniz. Fakat sizin için dediğim gibi aynı şey geçerli değil. Yani yok demiyorum, sizin çevrenizde de vardır ama çok az. Yani öyle diyeyim, çok az. Yani belki de hiç yoktur, bilemem ama bir de içinizdeki bir suçluluk duygusunu çekip atıyorsunuz ya. Ben niye bu konuyla ilgili kendimi suçlamışım ki, farkındalığı, aydınlanması bir anda gelecek üstünüze. Bir anda o şeyi üstünüzden böyle atıvereceksiniz ya. Hani arkadaşlar o suçluluk duygusu dediğim şey hatta yani o kadar belki hiç suçlamamanız gereken bir şeydir ki şaşarsınız, ben bugüne kadar nasıl olmuş da bu konuyla ilgili hep kendimi suçlamışım gibi. Hani böyle bir durum diyeyim.
Ne olduğunu sizin bildiğiniz bir şey bu. Evet, şimdi gözyaşı akıttınız mı arkadaşlar? Akıtmadıysanız da belki yakın bir zamanda akabilir. Ama içiniz rahat olsun. O gözyaşından sonra her şey yoluna giriyor. Şimdi ağlayıp rahatlamak vardır ama bu öyle bir şey değil. Hani sanki son ağlamanızda. Tabii ki gözyaşının sonu olmaz ama burada mecazen söylüyorum. İlla ki bir şeylere duygulanıp ağlayabiliriz. Ama burada şu var. O çöküşü yaşamışsınız ya. Bir tekrar ayağa kalkma, güçlenme ve kendiliğinden yoluna girecek işlerin olduğunu göreceksiniz. Yani böyle bir durum bir anda gerçekten sizi etkisi altına alacak. Öyle diyeyim. Hani bir anda işler yoluna girecek. O ağladıysanız eğer bir bakın ne zaman ağladınız? Mesela bundan bir hafta önce mi? Şimdi bakın yavaş yavaş bir şeylerin düzeldiğini görüyor musunuz? Ya da bundan sonraki, yani şu an bugün ağladım ya da ağlayacağım. Ağladıktan sonra bir bakın arkadaşlar. Gerçekten tabii ki pat diye bir anda her şey sihirli bir el değmiş gibi değişmiyor. Fakat büyük oranda yavaş yavaş o değişimleri hissedeceksiniz. Bunu görüyorum. Bir de bir dilek tuttunuz mu arkadaşlar? Çok güzel bir yıldız çıkmış burada. Aslında yıldızın tabii farklı farklı anlamları var da buradaki anlamı böyle bir dilek tutmuşsunuz sanki ve bu dileğin gerçekleşmesinin çok yakın olduğunu söylüyor. Çünkü parlıyor. Ya onu söyleyeyim, hani parıl parıl parlıyor, kendini belli ediyor orada. Duygusal bir dilek olma ihtimali daha yüksek. Bunu belirteyim ve şöyle tabağınıza geçelim. Evet. Şöyle tabaktakileri de yorumlayacağım. Şimdi burada iki insan fısır fısır konuşuyor. Bir kişiyle özel bir şey mi konuşuyorsunuz bilmiyorum ama birebir ilişkilerinizde, konuşmalarınızda çok fazla gizliliğe özen göstereceğinizi görüyorum. Çünkü burada gerçekten de birileriyle olan konuşmalarınızın artık başkaları tarafından duyulması sizi çok rahatsız etmeye başlamış ya. Ya da bir şeyleri özellikle gizleme ihtiyacı hissetmiş olabilirsiniz ama çok aydınlık bir görüşme var. Evet, gizli ve güzel bir görüşme. O yüzden bu ilişkiniz özelinde de olabilir. Yani biriyle ilişkiniz var ve bunu saklıyor da olabilirsiniz. Belki flört ediyorsunuz. Henüz flört aşamasında olduğu için de bilinmesini istemiyor olabilirsiniz tabii ki. İnsanlar sizi şaşırtabilir. Bakın beklemediğiniz insanlardan beklemediğiniz şeyler göreceksiniz. Ama bunu sadece kötü anlamda düşünmeyin. İyi anlamda da öyle. Yani sadece iyilik ya da kötülük bazında da değerlendiremeyiz. Yani ne gibi? Çok korkak olduğunu bildiğiniz bir insanın çok cesur bir hamlesi. Yani patrona cevap vermiş mesela. Patronun ağzının payını vermiş. Mesela çok şaşırtıcı bir şey değil mi? Normalde hani hep suspus olan birisinin bir anda böyle yapması. İşte buna benzer sizi fazlasıyla şaşırtacak. O kişiden onu beklemezdim, bundan bunu beklemezdim dediğiniz şeyler göreceksiniz.
Şu birkaç hafta özellikle böyle durumlar olabilir. Evet, bir de sorumluluk bilincinizin çok yüksek olduğunu görüyorum. Ya bu yüzden bazen isteseniz de bana ne diyemiyorsunuz arkadaşlar. Yani şu var. Ne oluyor biliyor musunuz? Mesela bir işi hallettiniz ya, çok yoruldunuz. Yani ne güzel onlar yan gelip yattı ve her şeyi ben hallettim. Bundan sonra ben de yapmıyorum. Bana ne? Bunu dediniz ya. Tekrar böyle bir şey oldu. Bana ne dediniz? Fakat siz yapmıyorsunuz, onlar yapıyor. Ama içiniz rahat değil. Görmek istiyorsunuz. Yapabildiler mi acaba? Merak ediyorsunuz. Bir taraftan bakayım, hani kontrol var. İşte o sorumluluk bilincinden kaynaklanan bir şey arkadaşlar. Güzel bir şey aslında da işte güzel duyguları çevremiz sömürdüğü için maalesef o duyguları da tam olarak yaşayamıyoruz. Evet, sorumluluk bilinciniz olması güzel bir şey ama herkes de olursa sorumluluk bilinci, o zaman her şey çok güzel ilerler. Ama sadece sizde olup da onlarda olmadığı zaman bu bir sıkıntı yaratıyor. Böyle olabilir. Evet. Kilolu bir kişinin bir sıkıntısını, derdini dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle aslında dert dinliyor olmanız çok normal. Çünkü dediğim gibi çevrenizde çok fazla hani ki böyle bir sıkıntım var, kime anlatabilirim? Size anlatacaklarını düşünüyorlar. Çünkü hem güveniyorlar hem de sanıyorum genel olarak da ağzınız sıkı, çok fazla bir yerlere birilerine laf götürmediğiniz için bundan dolayı size anlatılıyor böyle şeyler. Ama var birinin bir sıkıntısı. Bunu da açacak size. Bunu görüyoruz. Evet. Burada bir yola çıkmayı düşünen bir erkek var mı? Erkekseniz siz de olabilirsiniz ama kadınsanız ailenizden bir erkek olabilir. Çok aydınlık, temiz bir yol çıkmış önünde. Hani ya bu askere gitmek bile olur. Hani gidip gelmek tertemiz, aydınlık ve ferah bir şekilde ya da bir iş için buna benzer bir durum söz konusu olabilir diyeceğim arkadaşlar. Bir de şu var. Kolunu açmış sizi bekliyor böyle. Gel, lütfen gel. Bakın ısrarcı davranılabilir bu ara birazcık. Kötü anlamdadır demiyorum. Hani çok hevesli bir şekilde. Yani işte sizi evinde ağırlamaya çok hevesli, sizi hayatına almayı çok istiyor, sizi işe almayı çok istiyor. Hani böyle şeyler olacak. Size karşı o ilginin bir arttığını göreceksiniz bir yerlerde. Hani bunu nerede görürsünüz bilemem ama bir yerde bunu fark edeceksiniz. Bariz bir şekilde, hissedilir bir şekilde yaşayacaksınız bunu. Evet arkadaşlar, bir de psişik güçlerinize bu ara lütfen inanın. Yani şöyle diyeyim, içinize doğmak ya da rüyanıza girmek gibi ya da bazı bir takım mesajlarla da olabilir. Çünkü bir kedi kulağı görüyorum burada. Kediler psişik güçleri simgelerler ve onların enerjisel olarak evet bir şeyleri hissetmesi, fark etmesi, şifalandırması <clears throat> gibi durumlar vardır. Ve burada da siz bunu yapıyorsunuz sanki. Önceden sezmek, bir takım işaretler almak gibi. O yüzden bu ara göreceğiniz rüyaları da es geçmeyin. İçinizde doğan şeyleri de yok ya bana öyle gelmiştir demeyin arkadaşlar. Durduk yere olmuyor yani. Bir anlamı var.
Bunu söylemiş. Bir de buraya bir yere imza atmışsınız. Bunu görüyorum. Sıkıntılı olduğunuz bir konuyla ilgili atacaksınız bu imzayı sanırım. Yani mesela çok borcum var. Borcun altından kalkamıyorum. Borç yapılandırması yaptım. Nedir? Bu borç yapılandırması yaptıysam beni o sıkıntıdan kurtarması için o borcumu yapılandırdım. Bunun imzası değil mi? Böyle bir şey. Yani bir negatif bir durumu pozitife çevirmek için atacağınız bir imza. Anlatabildim mi? Hani bunun gibi bir durum. Örnek olarak verdim ben söylediğim şeyi. Böyle bir şey var. Bir de size şunu söyleyeyim. Sesiniz düşündüğünüzden çok daha gür çıkıyor olabilir. Ya kocaman bir zil çıkmış. Yani böyle hani böyle çan gibi diyeceğim. Çünkü onu çaldığınız zaman herkes duyar ya. Burada bu var yani. Söylediğiniz şey her yerden duyulacak. Önemli konularda diyorum. Şimdi bazen sesimizi duyurmak isteriz de anlaşılmaz, duyulmaz bir şekilde bir yerlerde kalır ya. Sadece biz duyarız, biz biliriz. Böyle bir şey değil işte. Bir şekilde o sesin çok yankı yapması ve her yerden herkesçe duyulması arkadaşlar. Bunu görüyorum. Bir de dişinizi sıkıyorsunuz. Burada dişinizi sıkıyor olmanız bir şeylere çok fazla sabrettiğiniz ama her an bir patlama yaşayabileceğinizi gösterir. Diş sıkmak ayrıca bir şeylere kırılmak değil de kızmak, sinirlenmek, öfkelenmek, o öfkeyi içe atmakla alakalı yaşanan bir sorun. Yani burada gerçek anlamıyla diş sıkıyor olmanız gerekmez. Burada diş sıkıyor olarak görünmeniz böyle bir öfke birikimi olduğunu gösterir ki bu öfkeyi de dışarı atmalısınız dediğim gibi. Çok fazla içinizde tutmayın. Bir de şöyle bir 4 veya 5 kişi tam göremedim ama bir araya gelinme durumu var fakat hepinizin aralarında boşluklar var. Yani hem samimi hem mesafeli gibisiniz. Bu şöyle olabilir. Belki eski dostlar fakat o kadar uzun zamandır görüşemeyince kendinizi o eski samimiyette hissedememek. Hani o saygının ve sevginin olması fakat çok da eskisi gibi hitap edememek, bir tık mesafeli durmak gibi bir durum olabilir. Yani böyle bir görüşmeniz olabilir arkadaşlar kısa bir süre içerisinde. Bunu söylemiş diyorum son olarak ve bugün de falımızı burada sonlandırıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.